Evet arkadaşlar, neyse bu sefer uzun süredir ilk kez dil konusu açıyoruz. Gördüğünüz gibi hep dil kitapları var yanımızda. Arkadaşlar biraz ıslandı bu kitaplar ama bu oldukça popüler bir kitap. Şu an galiba hepsini tanıtabilir çünkü yağmur yağacağı falan yok. Her şey göstermelik. Bu masa yeterli, çok büyük olması gerekmiyor. İşte Küçük Prens'in değişik versiyonları var. Ben hemen hepsini okudum arkadaşlar. 50 tane var. Sayfayı bulmanız için bakın burada Esperanto'sunun başlığını gösteriyorum. La Eta Princo sayfasına gidin Esperanto, tamam mı? Bu Küçük Prens'i 50 versiyondan göreceksiniz. Orada anlayacaksınız ki aslında Almanca yeryüzünün en kolay dili yani. Bir Türk'ün öğrenebileceği en kolay dillerden birisi. Almanca da Almanca diyorlar. Cahil cahil insanlar işte, neyse. Almancayı geç resmi. <laughs> Bunlar niye kavga ediyor ya? Baksana. Maymunlar. Evet, bu Jungle Book'ta sürekli maymunlarla anlaşamayan bir grup var arkadaşlar. Maymunlar yayamazlık yapan grup işte. Evet. Ya biraz önce sildiğim kişiye benziyorsun sen. Galatasaray formasını değiştirmişsin sen sadece. Biraz düzgün soru sor. Sen kibar değilsin ya. Burada olmanı istemem açıkçası. Moruk moruk diyemezsin insanlara, tamam mı? Özellikle tanımadığın insanlara saçma sapan. Önce bir insanlara hayvan gibi davranmamayı öğren, tamam mı? Biraz önce de aynı ismi kullanıyordun işte. Galatasaray forman falan vardı. Seni silmem an meselesi, tamam mı? Bence sen hiç yazma zaten. Kursa gitmeden nasıl öğrenecekmiş? Zaten kursa gitmen öğrenmemenin garantisi. Agresif olan sensin. Aşağılık herif. Defol git buradan ya. <clears throat> Evet, yazmak için bu defteri kullanabiliriz aslında arkadaşlar ama çok kolay geldi bana. Bilmiyorum yazmaya gerek var mı bu noktada. Küçük Prens dışındaki kitaplar da işlemeliyiz ama onu anladım. Sadece Küçük Prens'le olmaz yani. Neyse, burada görüyorsunuz Fransızcası var. Mesela Jungle Book oldukça güzel bir kitap. Evet. Ve çok net anlaşılıyor yani. Bayağı güzel arkadaşlar. <clears throat> Bakın şöyle, buradaki seti okumanız yeterli aslında. Almancayla hiçbir problem olmaması için. 80 günde devre alem. Evet, bakın Jules Verne'in kitapları harika gerçekten. <clears throat> Dünyanın merkezine yolculuk, Küçük Prens'in kendisi de var burada. Tamam mı? Pinokyo var. Pinokyo'nun İngilizcesi var burada. The Good Fairy asked, do you remember, she continued. Bunu Mavi Peri diye çevirmişler galiba Türkçe'de. Evet, maryonetler. Harika bir hikaye arkadaşlar. İşte Küçük Prens yine İngilizcesi, Türkçesi. Bunları bakın bu ülkeden aldım ama her ikisi de berbat görünüyor. Özellikle İngilizcesi. Ya bir insan tercüme eden ismini falan koyar. Baksana o kadar kötü ki. Yine ben gidip bu La Etaprinco sayfasındaki İngilizceye baktım. Online İngilizceler daha iyi arkadaşlar. Bu full text ama bu da hatalı. Adamlarda nasıl bir özgüven varsa yani İngilizcenin içine eden millet işte Türkiye. Türkler arkadaşlar. İngilizcenin de Almancanın da içine ediyorlar. Bunların İngilizcesine Almancasına güven olmaz yani.
Siz işte bağımsız kaynaklardan öğreneceksiniz, tamam mı? Bizimkilerin öğrettiği İngilizce ile Almanca'ya da güven olmaz yani. İngilizce'ye de Almanca'ya da. Tamam mı? İngilizceyi de Almancayı da Türklerden değil başka kaynaklardan öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Tabii burada biz sadece İngilizce, Almanca değil en sayıda çok sayıda dili işliyor. Şimdilik yağmur yağmaz diye ümit edelim. Birazdan bunları paketlememiz gerekebilir. Ultra fast. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Neyse, kitaplardan biri zaten sürekli karnında duruyor yağmurdan dolayı. Biraz doğayı gösterelim. Yani anladığım kadarıyla çok da fark etmiyor. Matematik videosuymuş, dil videosuymuş. Ama bakın burada oksijen çok, aslında söylemek istediğim bu yani. Şu an karbon monoksit olayı da yok. Geceleri yakıyorlar galiba. Odundu, kömürdü falan. Hava temizse, öğrenme setiniz varsa önünüzde bir engel yok arkadaşlar. Biraz özgüveniniz de varsa problem yok yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Yine de matematik başlığı daha özgürlükçü sanki arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, İtalya'nın sahil kentleri için artık 7 basamaklı palindromik asallar kullanıyorum. Tam olarak da yani ihtiyacım olan kadar var yani 700'e yakın. Venedik'ten Liguria'ya doğru öyle yapıyoruz. Ters yönden de Emir Prime kullanıyoruz arkadaşlar. Onlardan da yeterince var. Onlardan da 630 tane falan var. İşte İtalya ile ilgili problem yok yani özetle. İtalya'nın kodlaması ile ilgili, sahilleriyle ilgili.
Hı, doğru doğru, bayağı güzel yorum bu arada. Son zamanların en iyi yorumu. Abi doktorlar yaşatmaktan çok öldürme peşindeler. Zaten ilaç en oldukça meşru yani. Doktorlar yaşatmıyor yani. Bu çok net bir... Sırf bunu burada yazdığın için bile saldırıya uğrayabilirsin yani. Yani hastanedeki cihazlar da mühendisler yapıyorlar. Doktorlar yapmıyorlar. Nobel Tıp Ödüllerini kazananlar bile doktorlar değil yani. Doktorların fazla bir rolü yok yani. Ha işte bir tane troll geldi arkadaşlar. Saniye, dakika bir, saniye bir. Yani bu kadar negatif zekalı bir insan mı olur ya? Ya harbiden bu adamın bir gram zekası yok ya. Bir de tam tersine biz arkadaşlar burada Türk bayrağını gösterip Atatürk'e ve Türkiye'ye karşı hakaret edenleri eleştiriyoruz. Adam tam tersini iddia ediyor. Gelmiş burada embesil bir tip. Burada kesin Çorumlu Yozgatlıdır. Başka ihtimal yok yani. Rümeysa da muhtemelen bayan değildir arkadaşlar. Hiç mi normal insan profili yazan yok ya? Neyse, o kadar arıza insandan sonra Rümeysa sen normal bir insan mısın bari? Abi o çok bilinen bir şey zaten ya. Doktorlar yaşatmak için görev yapmıyorlar yani. Bu 100 yıldır böyle yani. Rockefeller denilen o Siyonist hayvan yüzünden böyle işte. İlaç insanları zehirleme peşindeler yani. Tabii ki insan hayatına bir katkıları yok yani. Baksana bu kadar üstün nitelikli video yapıyoruz. Adamlar gelmişler burada trollük yapıyorlar, tamam mı? 2 ile 3'ü çarpacak zekaları yok. 2 ile 3'ü toplayamıyorlar. Biz burada 7 basamaklı palindromik sayılardan bahsediyoruz. Tabii ki bu insanlar İngilizce öğrenemez, Almanca öğrenemez yani. Bu kadar basit.
Ha ya şu Amerika'yı iptal edip ya adamlar düşünebiliyor musun? Yıllardır Amerika'yı taklit ediyorlar. Şimdi de Çin'i taklit ediyorlar. Nerede bir aptal bir grup varsa onu taklit ediyorlar. O tür şeyleri söyledim, onu tersten anlamış olabilirler. Ya sonuçta Türkçe matematiksel dil ve Japonlar ve Koreliler gibi Türkler de özgüvenini kazanabilir yani. Ama bu hastalıklı ruh halinden kurtulmalar lazım arkadaşlar. Evet, Türkiye'de bir insanın özgüveninin yüksek olması için herhalde bu angaryelerinden saçma şeyleri hiç görmemesi lazım arkadaşlar. Bir kere bile gördüyse problem var yani. Gerçekten Angarya'da çok geri zekalı, negatif zekalı insanlarla dolu bir yer yani. Karbon monoksit, tamam mı? Çok sayıda Çorumlu, Yozgatlı. Ya neyse, bu aptal adam nereden geldi bilmiyorum da biz Türkiye'ye belli bir bölge falan yayın yapmıyoruz arkadaşlar. Burada evrensel videolar yapıyoruz. Vietnam'da, Japonya'da, Çin'de her yerde yayınlanıyor yani. Adam küçük beyniyle gelmiş saçma sapan gerçekte olmayan şeyler iddialarda bulunup gidiyor yani. Zaten kovuldu da. Ya şu Almanca öğrenen grubu eleştiriyordum da arkadaş. Dil kursu. Şu an millet Almanca kursuna evet 1 milyon lira veriyorlar. Yanlış duymadınız ve hiçbir şey öğrenmemek için yap. Helfen, tamam mı? İngilizce ile ortak fiiller, tamam mı? Basit basit böyle yeni bir şey öğrenmiyorlar, tamam mı? Ben ders notlarına da baktım ve bunun için 1 milyon lira veriyorlar. Çünkü problem şu yani, karbon monoksitli bir ortamdalar. Zaten Angarya gibi saçma sapan geri kalmış bir şehirdeler. Orada zaten bir şey öğrenemezler. Patinaj yani, bataklığa düşmüşler, onun farkında değiller. Hani milyon lira vererek dil öğrenemezler yani. Bunların beyin hücreleri yok çünkü. Beyin hücresi olmayan insanlar bir şey öğrenemez.
Onlar Almanca da öğrenemez. Herhangi bir dili öğrenemezler yani. İngilizce, Almanca onlar sadece bir göstergeç yani. Bunların beyni o kadar küçülmüş ki hiçbir şey öğrenemezler arkadaşlar. Maalesef patolojik bir durum var yani. Ya bir de bu Almanya'ya niye saldırıyorlar? Bir yerinizde durun önce, bir özgüven sahibi olun. Bir birbirinize kibar davranmayı öğrenin. Hayvan gibi iletişim kurmamayı öğrenin. Tamam mı? Ne kadar zibil, sığır insan varsa hemen Almanya'ya gitmek için kapıya dayanmış. Bunlar da haklı olarak adamlara vize vermiyorlar. Niye versinler ki yani? Bu kadar sığıra hangi ülke vize verebilir arkadaşlar? Tamam mı? Adamlar tam bir sığır ya. Köydeki, ilçedeki adam bile Almanya'ya gitme peşinde. Kardeşim sen zaten Türkçe bilmiyorsun. Bu ülkedeki herhangi bir dili bilmiyorsun. Zaza Kürt dili olduğunu iddia ediyorsun. Onlar da bilmiyorsun. Yani sıfır iletişim yani. Elde var sıfır. Bilen şu Ankara'daki alkolik adam gibi adam gelmiş alakasız şeylerden bahsediyor. O da mı içkiliydi acaba? Ben anlamıyorum ki. Alkollü bir insan niye giriyor ki bu kanala? Adam kıçıyla konuşuyor resmen ya. Vallahi bu alkolik insan görmüş gibi hissettim ya. Almanya'dan mı yazıyor? Baksana yine YouTube'un sildiği mesajlar var. Yine birileri bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Bu başka bir ülkede olmuyor işte bakın. Japonya'da, Kore'de, Çin'de, çoğu ülkede birisi canlı yayın yapsın gelip rastgele saldırmıyorlar yani. Bir de bunlar saldırmak için Türkçe... Ya neyse birbirinize mi saldırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bir de hep tipik arkadaşlar Kürt, Zaza soy isimleri kullanıyorlar, tamam mı? Yılmaz mesela, tamam mı? Nimet kadın ismi kullanıyor ama bu adam erkek muhtemelen, tamam mı? Saçma sapan troller. Ha bir isim kullanıyor. Hangi Turan'dan bahsediyor acaba? <clears throat> Neyse arkadaşlar.
Ya sabahtan beri Yılmaz soy ismiyle saçma sapan virütük saçma sapan insanlar geliyor saldırıyor, tamam mı? Böyle işte Kürt Zaza ismiyle doğru dürüst Türkçe isim de yok. Birileri çıktı böyle Türkiye'yi falan savunuyor. Ne alaka? Konu Türkiye, Türkler falan değil ki yani. Tamam, yabancı dil öğretiyoruz ama Türkiye, konu Türkiye değil, Türkler değil. Bir de bunların kullandığı isimler niye hep Zazaca, Kürtçe, Ermenice? Hiçbirinin Türk ismi yok yani. Türkçe isim göremedim. Saldırganlar arasında. Bir de Türkçeyi kullanmasalar bari dil olarak arkadaşlar. Nimet diye isim mi olur ya? Selçuklulardan kalmış saçma sapan bir isim. Bir de normalde evet bunların troll olduğu kadın ismi taşımalarından belli arkadaşlar. Ya vallahi alkolik insandan kötü bunlar ya. Ben anlamadım ki. Burada bak insanlar arıyor böyle kitap bulamıyor arkadaşlar. Yeryüzünün en güzel kitabını bulduk. Tamam mı? Kütüphane gibi gezdiriyoruz deniz kenarında. Bakın bunun içinde tüm çizgi romanlar var yani. Böyle üstün nitelikli bir hizmet sunuyoruz. Tamam mı? Millet gidiyor helfen, lernen iki tane fiile 1 milyon lira ödüyorlar, tamam mı? Arkadaşlar. İki tane fiile 1 milyon lira ödenir mi yani? Bunlar zeki insanlar mı şimdi? Hani bunların zekası var da biz mi görüyoruz? 2 ile 3'ü çarpamıyorlar, tamam mı? Hiçbir işlem yapamıyorlar, matematiksel işlem. Karbon monoksidi dayamışlar insanlara. Her yerde karbon monoksit büyük şehirlerde. <laughs> Ya bir de bir kez daha hatırlatayım arkadaşlar. Bölgesel video yapmıyoruz. Burada hiçbir şey bölgesel değil. Oldukça evrensel konular işliyoruz. Fizik işliyoruz, matematik işliyoruz, evren işliyoruz. Adamlar sanki Şırnak, Tillo, yok efendim Kanlıurfa. Biz oralar için yayın yapmıyoruz ki zaten. Defolun gidin ya. Hangi mağarada yaşıyorsanız orada yaşamaya devam edin. Sizin için yapılmıyor yani bu yayınlar.
Neyse, Bremen mızıkacılar var arkadaşlar. Bu kitaplar da var bende aslında. Ya direkt İtalya'yı mı işlesek konu olarak bilmiyorum ki. Wow, bu resim bayağı güzelmiş değil mi? Ne, bir aydır troller yoktu arkadaşlar. Nereden çıktılar bilmiyorum yani. Troll falan yoktu buralarda yakın zamana kadar. Bak şurada kaplanla harbiden ciddi ciddi yağmur yağıyor gibi bir durum var arkadaşlar. Ya aslında her açıdan video yapmak için güzel bir gündü. Çok daha iyi hazırlanmıştık ama neyse ya, şu İtalya kodlamasını ay ay yapmam lazım arkadaşlar. Ocak, Şubat falan diye. Hatta ben şimdi onu yapmaya başlayayım tekrar ya. İyi günler.